Şimdi burada e, log x ifadesine a diyorum. Şu a'nın karesine dönüştü. Artı. Şimdi log x kare demiş ya. Yani x'in üzerinde iki var. Yani ben bunu şöyle yazabilirim. Log x üzeri iki. ikiyi başa atarım. iki log x olur. Yani buraya da aslında iki a yazacağım. E bu yirmi dördü de sol tarafa alırsam a kare a artı iki a eksi yirmi dört eşittir sıfır olur. Yani ben ne yaptım? Bu logaritma sorusundan bir ikinci dereceden denklem oluşturdum. Şimdi a kareyi a diye parçaladım. Eksi yirmi dördü eksi altı, artı altıya eksi dört diye parçaladım. Bu şekilde ne oldu? Artı altı a eksi dört a ortayı verdi. Yani a artı altı çarpı a eksi dört gibi bir ifade elde ettik. Eşittir sıfır. Burada birinci köküm ne? A'nın eksi altı olması. Yani logaritma x'in eksi altı olmasını istiyorum veya a'nın dört olmasını, yani log x'in ne olmasını istiyorum? dört olmasını. Eğer ki şuradaki denklem doğruysa, yani log x eksi altı ise x buradan on üzeri eksi altı olur. Eğer buradaki denklem doğruysa x buradan on üzeri dört olur. Yani bu denklemi sağlayan x değerlerinin çarpımı on üzeri eksi altı ile on üzeri dördün çarpımından on üzeri eksi iki olur. O da bir bölü yüz.